Herkese merhaba. Bugün yirmi Ekim Pazar. Hafta başlamadan önce önemli olabileceğini düşündüğüm bir transitten bahsetmek istedim. Bugün gerçekleşmeye başlıyor. Etkilerini yani belki yoğun olarak alabiliriz. O nedenle bir şeyler söylemek istedim. Terazi burcundaki Güneş, e, Oğlak burcunun son derecesindeki Plüto'ya bir kare yapmadı, yapmaya başlıyor bugün itibariyle. Bu konuyla ilgili daha önce iki tane video yapmışım. Baktım. Hatta bir tanesini üç yıl önce yapmışım. Kanalımı ilk açtığım zamanlar videoda da söyleyeyim. on yedi abonem varmış o zaman. Nereden nerelere geldik. Yani dolayısıyla karenin etkilerini çok detaylı bir şekilde söylemeyeceğim ama neden önemli olduğunu söylüyorum. Söyleyeyim. Ee, bu Güneş Plüto karesi Terazi ile Oğlak arasında şu anda hayatta olan insanların göreceği son kare olacak. Çünkü e, Plüto Oğlak Burcu'ndan çıkacak ve Kova Burcu'na girecek. Bir daha Oğlak Burcu'na yüz yılı aşkın bir süre e, sürecek tekrar gelmesi. Dolayısıyla bu Terazi ile Oğlak Burcu arasındaki son Güneş e, Plüto karesi olacak. Bir de son derecelerden birbirlerine kare yaptıkları için, yani bu sonlanma vurgusu çok fazla olduğu için ondan biraz bahsedeyim dedim. Yani şöyle hissediyorum. Bu Güneş Plüto karesiyle son defa kuvvetli bir etki verebilir. Tabii bu astrolojik bir gerçeklik mi değil mi bilmiyorum ama e, öyle hissediyorum. E, hem son dereceler, yani ölüm derecesi, e, analitik derece. Plüto zaten ölümle ilgili bir e, gezegen. Ölüm, dönüşüm diyelim. E, bir de Güneş Mars karesi henüz bitti. Benzer etkiler yapması muhtemel bir açıydı. Bu haftanın en önemli açısı bu gözüküyor. Bir de Mars Neptün'e bir üçgen yapacak. Ondan belki sonra bahsederiz. Şimdi biraz Güneş'ten her zaman gibi bahsedelim. Tabi bu arada Güneş Terazi burcunda ve düşük konumda. Yani çok böyle kuvvetli bir güneş değil. Eril olmaktan mütereddit bir e, güneş diyelim. Yani çünkü güneş böyle direkt olmayı sever. Otoritesini kullanabileceği bir yerde olmayı ister. Ama terazi herkesin nabzına göre şerbet vermesi gerektiği bir ortamda, yani güneş zayıf, biraz enerjisi düşük. Ama genel olarak güneş tabii ki e, parlaklıktır, gerçeği gösterir, e, aydınlıktır, e, otorite figürlerini gösterir. Hayatımızdan aldığımız neşedir, canlılıktır, e, amacımızdır, idealimizdir. Plüto nedir? Plüto karanlıktır. Yani tam tersi, yeraltı, Hades, e, derinliktir, skandallarla alakalıdır. Ya da ilkel güdülerimizle, bunlardan bahsetmiştim. E, tabii ki ölüm, yeniden doğma ve şifalanma, aynı zamanda yıkım gezegenidir. Yani yıkımla gelen bir şifalanmayı gösterir. Şimdi bunları bir araya getirdiğimizde Yani ilk önce daha önceki videolarımda söylediğim gibi yani otorite figürlerinin ölümüyle, dönüşümüyle alakalı e, gelişimler yaşanabilir. Yani bu babalar olur, dediğim gibi krallar olur, e, patronlar olur. Ya da bunlarla ilgili, yani bunlar parlak figürler olduğu için bunların gölge yanı ile ilgili bir şeyler ortaya çıkabilir. Bir skandal durumu olabilir. Bir e, yöneticiyle, bir başkanla, başbakanla, kralla alakalı. Yani Plüto o, bu aydınlık figürlerin gölge yanlarını görmemize sebep olacak bazı skandallar da yaratabilir. Bunların ölümleri de olabilir. Mesela Güneş terazide olduğu için bunlar sanatçılar falan da olabilir. Şarkıcılar, ünlü insanlar, yani sanatla uğraşan insanların ölümü veya bunlarla ilgili skandallar e, beklenebilir. Ya da ideallerimiz dedik. E, yani Güneş Plüto karelerinde hayat amacımızı sorgulayacağımız bazı kuvvetli deneyimler yaşayabiliriz. Ya da bu hayat amacımızı e, değiştirdiğimiz önemli transformatif e, dönemler olabilir. Dönüşüme uğrayacağımız. Yani bu ideallerde ya bir farklılıklar yapma ihtiyacında olabiliriz ya da bu ideallerimizi tamamen değiştirme amacında olabiliriz. Yani o güneşin parlaklığı zaten zayıf bir konumda, biraz kararabilir bu dönemde. Yani buna yönelik bazı haberler falan da alabiliriz bu önümüzdeki dönemde. Ee, tabii güneş yaratıcılıktır. Yani Plüto gibi e, kuvvetli bir gezegenle kare yaptığı zaman, kare de zaten dinamik bir açıdır. E, yaratıcılığınızı arttırır. Çünkü çok fazla enerji verir. Güneş Mars karesinin etkisini hala devam ettiren bir e, durum. Biliyorsunuz Mars Plüto karşıtlığından da bahsetmiştim. O da benzer etkiler. Yani bu aralar böyle bir güçlenme, sıkı çalışmak için e, motivasyon elde etmek, e, güçlüklerin üstünden gelmek veya amacımıza doğru e, motive olmak, hareket etmek e, veya yeni bir amaç peşinde koşmak için iyi bir zaman. Ama işte bunlar karanlık gezegenler olduğu için Mars ve Plüto'da e, biraz bunları yaparken çok fazla güç uygulamak, e, etkinliğimizi böyle zorla e, kabul ettirmek falan eğilimleri içinde de olabiliriz. Etrafımızda da böyle şeyler tanık olabiliriz. Yani biraz daha böyle kontrolcü bir tavır almamıza sebep olabilir. Bu da tabii ego çatışmaları ve e, stres yaratabilir. Bir de öz, güneş tabii özgüveninizde, egonuzdur. Yani bu kadar fazla e, bir ihtiyacınız peşinde giderken güç de uyguladığınız zaman bazı özgüvende problemler yaratacak e, sorunlarla da karşılaşabilirsiniz. Mesela çok böyle köşeye sıkıştırılmış, e, kendi pozisyonunuzu korumak zorunda e, hissettiğiniz deneyimler yaşayabilirsiniz.
Böyle çok derinlerde kalmış bir takım psikolojik e, sorunlar e, veya korkular, ölüm korkusu, kontrolü kaybetme korkusu, e, birileri tarafından tacize uğramak e, falan gibi e, korkular da, endişeler de verebilir. Belki bunlar geçmiş hayatınızla ilgili falan e, durumlar da olabilir. Yani biraz daha hayatın o underground yönüyle, e, karanlık yönüyle yüzleşeceğimiz zamanlar da olabilir. Bu tip işte dediğim gibi haberler de olabilir. Yani böyle mafyatik şeyler, yeraltı dünyası ile ilgili e, durumlar olabilir. Mesela bağımlılık e, gibi e, ya da her zaman söylüyorum işte Mars Plüto karşısında da vardı bu tecavüz falan gibi, cinsel taciz gibi durumlar verebilir. İlişkilerde de e, yani böyle manipülasyona uğramak, kıskançlık, birisini böyle takip etmek, stalklamak, e, çok fazla domine etme eğilimi içinde olabilirsiniz. E, hatta fiziksel ve dediğim gibi cinsel taciz, e, bazen işkence falan gibi durumlar da verebilir. Yani dediğim gibi bunlar illa olacak gibi değil ama son derecelerde olduğu için e, bu tip şeyler belki bu hafta içinde gündeme gelebilir. Ama kötü alışkanlıklarınızdan vazgeçmek için iyi bir e, motivasyon verebilir veya yıkıcı bir ilişki içindeyseniz e, birisiyle, bu sevgili olur, patron olur, arkadaş olur, bunu sonlandırma zamanı gelmiş olabilir. Yani çok önemli bir dönüşümden geçebilirsiniz. E, böyle bir yeniden e, doğ, doğuş hissi verebilir ama çok derinlerde kalan bazı acılarla e, yüzleşerek. E, cinsellik olarak da bir şeylerden bahsetmek lazım. Yani böyle tabu olarak gördüğünüz bazı cinsel pratikler de e, gündeme gelebilir. Ya da okült, ezoterik, e, gizli kapaklı kalmış şeylere merak da olabilir. Ama her ne olursa olsun e, yani bu hayatın karanlık yönüyle yüzleştikten sonra ciddi bir e, dönüşümden geçeceğiniz bir hafta olabilir bu hafta. Kısaca bu pazar günü bundan bahsetmiş olmak istedim. Şimdi bu kadar, görüşmek üzere.